Selamün aleyküm arkadaşlar. Kuruluş Osman hayranlarına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 187. bölüm fragmanının tam ve detaylı hikayesini anlatacağız. Eğer fragmanı izlediyseniz mutlaka aklınıza bazı sorular gelmiştir. Örneğin Gladius neden kılık değiştirerek saldırdı? Gladius'un öldürdüğü askerler kimdi? Hasan Bey'e saldırı olacağını Osman Bey'e kim bildirdi? Orhan ile Alaeddin arasında neden bir kırgınlık oluştu? Ve bu kırgınlık gerçekten miydi yoksa bir plan mıydı? Tüm bu önemli soruların cevabı ve daha fazlası için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğer kanala yeni geldiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın ki bir sonraki güncellemeleri zamanında alabilin. 187. bölüm fragmanında görebiliyoruz ki Gladius yeni ve tehlikeli bir karakter olarak ortaya çıkıyor. Bu sefer açık açık değil, kılık değiştirerek sınır bölgelerine giriyor. Giyimi ve tarzı onun kendisini sıradan bir yolcu ya da belki bir tüccar olarak tanıttığını gösteriyor. Osman Bey'in bölgesine adım attığı anda yaptığı ilk şey Türk askerlerine saldırmak oluyor. Bu askerler Osman Bey tarafından sınırda güvenlik için görevlendirilenlerdir. Gladius ani bir saldırı yapıyor ve birçok askeri öldürüyor. Bu olay sadece Osmanlı sınırlarının ihlali değil, aynı zamanda Gladius'un artık Osman Bey ile doğrudan karşı karşıya gelmeye hazır olduğunu gösteren açık bir mesajdır. Ardından Gladius'un bir sonraki hamlesi Hasan Bey'e saldırmak oluyor. Fragmanda da gösterildiği gibi bu saldırılar son derece düşünülmüş planlar dahilinde yapılıyor ki Osmanlı Devleti içinde kargaşa çıkarılsın. Şimdi soru şu: Osman Bey Hasan Bey'in tehlikede olduğunu nasıl öğrendi? Burada Osman Bey'in güçlü istihbaratı ve sadık askerlerinin rolü ortaya çıkıyor. Sınırda sürekli düşman hareketlerini gözlemleyen askerler hemen Osman Bey'e haber verir. Bu bilginin ardından Osman Bey hızla harekete geçer. Öte yandan Bizans ordusu da Hasan Bey'e saldırmak için tamamen hazır bir şekilde ulaşmış olur. İşte tam burada Akçakoca'nın sahneye girdiğini görüyoruz. Hasan Bey'e yardım için geliyor ama Bizanslılar sayıca üstün oldukları için tamamen kontrol sağlayamazlar. Tam zamanında Osman Bey oraya ulaşır ve sadece Hasan Bey'i kurtarmakla kalmaz, düşmanı da yerle bir eder. Aynı savaş sırasında Osman Bey sınırdaki askerlerine saldıranın Gladius olduğunu da öğrenir ve böylece Gladius ile Osman Bey arasında doğrudan bir savaş başlar. Şimdi fragmanın bir diğer önemli yönüne gelelim. Orhan ile Alaeddin arasındaki kırgınlık. Moğol elçisi Koçar, Osmanlı Topraklarına girer girmez Osman'ın oğlu Alaeddin'i, Cerkutay'ı ve diğer askerleri tutuklar. Hepsi Osmanlı obasına götürülür ve orada Koçar, Osman'ın bir oğlu ile bir kızının Olcayto Han'a götürüleceğini ilan eder. Bu ilanı duyar duymaz Alaeddin, kendisinin ve Fatma'nın Moğollarla gitmeye hazır olduğunu söyler. Bunu duyan Orhan çok öfkelenir ve kardeşine karşı çıkar. İkisi arasında sert sözler sarf edilir ve obada sanki bir bölünme yaşanmış gibi görünür. Ama gerçek bunun tam tersidir. Bu sahne sadece Moğol elçisini kandırmak için kurulmuş bir plandır. Alaeddin ile Orhan arasındaki bu kavga sadece bir oyundur ki Koçar, Alaeddin'in gerçekten Moğollarla gitmeye hazır olduğuna inansın. Bu planın içinde Osman Bey'in kendisi de vardır. Çünkü bilir ki Moğolları yenmek için akıl ve stratejiyle hareket etmek gerekir. Sadece kılıçla yetinilemez. Osman Bey askerlerine saldıran kişinin sıradan bir düşman değil, Gladius olduğunu öğrenir. Gladius, düşmanın gizli ordusuna ya da belki Bizans'ın gizli ağına bağlı biridir. Burada önemli bir konu da Gladius'un kimliğini Osman Bey'in önceden biliyor olabileceğidir. Gladius geçmişte de bir komplo kurmuş olabilir veya Osmanlı Devleti'ni zayıflatmayı amaçlayan büyük bir gizli örgütün üyesidir. Osman Bey sadece savaş meydanında değil, zihinsel olarak da hazırdır. Bilir ki Gladius gibi bir düşman durdurulmazsa Osmanlı topraklarında korku ve terör yayabilir. Arkadaşlar, 187. bölüm fragmanı hikayenin artık zirveye doğru ilerlediğini gösteriyor. Gladius gibi tehlikeli bir karakterin gelişi, Moğolların komplosu ve Osman Bey'in stratejisi, tüm bunlar seyircileri daha da heyecanlandırmaya yeterli. Gelecek bölümlerde muhteşem aksiyon, siyaset ve zeka dolu hamleler göreceğiz. Ve en önemlisi, Osman Bey karakteri yine düşmanın tüm planlarını boşa çıkarırken karşımıza çıkacak. Siz de bu bölüm için heyecanlıysanız yorumlarda mutlaka yazın. Gladius'un karakterini nasıl buldunuz? Sizce Alaeddin'in planı başarılı olacak mı? Ve Osman Bey Gladius'u yok etmeyi başarabilecek mi? Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın, kanala abone olun ve sonraki videodan haberdar olmak için çan ikonuna tıklamayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.